Sıla Doğu. Siz bunların ne iş yaptığını bilir misiniz? Altı buçukla on milyon arası YouTube'da izlenme, TikTok'ta izlenme oranları var. Ben babasını da tanırım. Benim iki bin on ikide yattığım cezaevinde öldü. Babasının anasını niye öldürdüğünü de bilirim. Bak benim edebim terbiyem el vermiyor. Hangi Batmanlı sanatçıdan dolayı namus davasından öldürdüğünü, öyle namuslu bir babaları vardı, cezaevinde kahrından öldü. Sen çıkacaksın Dubai'de kafana taçlardan dolar koyacaksın. Ferrari'lere bineceksin. Onu yapacaksın. Muhammed Yakut hakkında gidip İstanbul Emniyetinde üç tane affedersin şerefsiz emniyetçiyle hakkında dava açacaksın. Sizin Allah'ınız vicdanınız yok mu? Dayınız Murat Ayhan sizi sokaklara attı ulan. Holding sahibiydi. Sokakta yatıyordunuz ulan. Tele kızlık yapıyordun Sıla Doğu. Allah senin belan versin. Gidip benim hakkımda şikayetçi oluyorsun. Biz size iyilikten başka ne yaptık? Dayınız size sahip çıkmadı Murat Ayhan.
Böyle de arkamdan konuşabilecek insanlar var. Konuşabilen insanlar duyuyorum ama ben bir konuşsam... Story'mi izleyen herkese söylüyorum. Benim adımı geçirmeyin. Alnınızı karışlarım. Tamam mı? Alnınızı karışlarım. Bak ben Sıla Doğu'yum. Sıla Doğu'yum, alnınızı karışlarım. Adımı anırken desturla anın. Kendi önünüzdeki pisliği temizleyerek adımı alın. Adımı anmayın. Bak dolunay etkisi çok geliyor. Bu story'm arkadaşlarıma. Ayağınızı denk alın. Çünkü ben kükrersem beni kimse oturtamaz. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kükremeyeyim. Birileri bir şeyler söylemiş de arkamdan. Onun peşindeyim. Onu bulacağım. Ben